Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün elimde böyle açık vizon rengi güzel bir yazma var. Düz renk. Bu yazmanın kenarında sizler için çok güzel tek sıra giden ama çok da gösterişli bir model hazırladım. Yazmamın kenarlarını ikişer zincir çekerek tığladım. Şöyle tığlamamı göstereyim size. Tığlama ile ilgili merak ettiğiniz her şey için YouTube'un arama kısmına Oya Hanım bin doksan sekiz yazdığınızda karşınıza çıkacak olan videoyu izlemenizi tavsiye ederim. Daha önce istek üzerine paylaşmıştım. Ben yazmalarımı iki zincirle tığlıyorum. Tığladıktan sonra yazmamın kenarlarını ütülüyorum. Ve böylece modelimi kurarken daha düzgün başlatıyor. Modeli daha güzel yerleş-, yerleşmesine neden oluyor. Yazmamın kenarını tığlarken Leylak marka üzerinde vizon yazan, e, ipi kullandım. E, bu iple tek renk oyamı hazırlayacağım. Kullandığım tığım da benim yirmi iki numara. Dileyenler yirmi ya da yirmi bir numara tığ da kullanabilirler ama ben genellikle yirmi iki numara tığ kullanıyorum. Hemen size örneğimi göstereyim. Küçük bir parça hazırladım. Modeli önden göstermiyorsunuz diye sitem edenler için onlara göstermiş olalım. Hemen şöyle bir modelim var. Oldukça ağır, gösterişli, ütüyle ilgili hiçbir sıkıntı yaşamadan rahatça kullanabileceğiniz kalıp gibi bir oya oldu. Ee, ben bu şekilde yazmamın kenarına iki örnek hazırladım. Şimdi beraber ilmeğinizi oluşturun. Ben de şöyle tığımın ucuna ipimi alayım. Buradan başlarsanız yapımına sıfırdan başlangıcını anlatıyorum. Tığınızın ucuna ilmeğinizi oluşturun. Biraz yakınlaştıralım. Bir defa doluyorum tığımın ucuna ipimi. Tığ battıda bir boşluk bıraktım. İkincinin altından giriyorum. Önce bir, sonra iki, sonra iki çıktım. Trabzanım bu şekilde. Üzerine iki zincir çektim. Bir defa doluyorum. Yaptığım trabzanın önünden girdim. İkişer ikişer çıktım. Bir defa doladım. Yine aynı şekilde ikili trabzanlardan burada dört tane yapacağız. üç oldu. dört. Yine bir kez doluyorum. Tığ battıya geldim. Bir boşluk bıraktım. İkinciden giriyorum. Önce bir, sonra iki, sonra iki çıktım. Üstüne iki zincir çektim. Bir kez doladım. İkişer ikişer çıkıyorum. dört tane yan yana trabzan yapıyorum. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Çiçek yuvamızın şurada bittiğini düşünürsek eğer, üzerine bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane, şuradan sekiz tane bir yuvadan diğerine aralık yapmamız gerekiyor. Hemen yapalım biz de. Kaç tane olmuş? Yuvamızın burada bittiğini düşünüyorduk. iki, dört, altı, iki tane daha yapalım. Bir kez doladım. Trabzanımı ördüm. Üstüne iki zincir çektim.
Üstüne dört tane trabzan yapıyorum çimenim için. Şöyle oldu. Yine bir defa doladım, tığ battıda bir boşluk bıraktım. İkinciden giriyorum. Önce bir, sonra iki, sonra iki çıktım. İki zincir çektim, bir kere doladım. İkişer ikişer çıkarak normal ikili trabzanlardan dört tane yapıyoruz. Kaç tane olduğunu sayalım bunu yaptıktan sonra bir bakalım arkadaşlar. Daha kaç eksiğimiz varmış. Çiçek yuvam şurada bitti. iki, şöyle sayayım. iki, dört, altı, yedi, bir tane daha yapacağım. Bu sekizinci. Şimdi şöyle göstereyim. Çiçek yuvamız için alttaki e, iki tane kutucuk kullanıyoruz. Bu kutucuğun trabzanını örüp geri dönmemiz gerekiyor ki çiçek yuvasını oluşturabilelim. Çiçeğimiz bittikten sonra bu kutucuğu devam ettireceğiz. Yarısını daha sonra yapacağız. Hemen yapıyorum ben. Başlıyorum. Şöyle tığımın ucuna ipimi alıyorum. Geldik. Bir kez doladım. Tığ battıda bir boşluk bıraktım. İkinciden girdim. Yarısını yapacağız. Şimdi sadece trabzanını. Önce bir çıktım, sonra iki, sonra iki çıktım. Üzerine bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz zincir çektim. Örneğimin ters yüzünü döndüm. Ters taraftayız. Bir önceki yaptığımız kutucuğumuzun ilk trabzanının tepesinden sık iğne ile tutturdum ipimi. Üzerine bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz zincir çektim. sekiz zincirle bir önceki kutucuğun ilk trabzanını tutturuyorum. Şöyle oldu. Görüntüsü şu şekilde arkadaşlar. Üzerine tekrar bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on zincir çektim. Örneğimin düz yüzünü döndüm. Düz tarafta tığımdaki ilmeğin birinci ilmek. Zincirimin altından geçiyorum. Tuttuğum ipin içinden geçiyorum. iki, üçüncü ilmeğim, dördüncü, beşinci, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. on ilmeğimizin, on zincirimizin üzerine yirmi tane ilmek doldurduk. Sıkışık olsun, böylece fıstığımız daha güzel görünür. Hepsini birden topluyoruz. Düğümlüyoruz. Ve şurada biraz önce çektiğimiz sekiz zincirimizin altından geçip tutturuyoruz sık iğne ile. Ve sekiz zincirimin bir kısmı fıstığın altında kaldı. Bu tutturduğum sık iğnem birinci sık iğne, yanına ikinci sekiz tane yapacağım. Yanına üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane yaptık. Dokuzuncuyu, dokuzuncu sık iğneyi şurada bıraktığımız yuvamızdan yapıyoruz. Üzerine tekrar bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz zincir. Örneğimin ters yüzünü döndüm. Ters tarafta şöyle sayalım arkadaşlar. En dipte bir tane noktacık yuvamız var. Hemen onun yanındaki yuvadan sık iğnemize giriyoruz. sekiz zincirimizi buraya sık iğne ile tutturalım. Üstüne yine bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on zincir çekip örneğimin düz yüzünü döndüm. Burada yine on zincirime yirmi ilmek atıp şu altta yaptığımız fıstıktan bir tane daha yapacağız. bir, iki, üç oldu. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi tane ilmek attık. Birazcık ip saralım. yirmi ilmeğimizin hepsini birden toplayalım. Düğümleyelim. sekiz zincirimi sık iğne ile tutturuyorum. Yine bir kısmı fıstığımızın altında kalıyor, zincirin bir kısmı. Tutturduğum sık, sık iğnem birinci sık iğne yanına ikinci, sekize tamamlayacağım. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuzuncusu yine yuvada. Üzerine bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz zincir çektim. Örneğimin ters yüzünü döndüm. Hemen şu fıstığımızın dibinde bir tane minnacık yuvamız var. Oradan değil, onun yanındakinden tutturuyorum. İkinci sık iğne olmuş oluyor aslında. Tutturdum. Üzerine yine bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on zincir çektim. Örneğimin düz yüzünü döndüm. Burada yine tığımdaki ilmek birinci ilmeğim. Bu ilmekleri yirmiye tamamlayacağım zincirimin üzerinde. dört oldu. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. Hepsini birden topluyorum. Düğümlüyorum. Yine zincirimin altından sık iğne ile sabitledim. Geri kalanını da ikinci sık iğnem, üçüncü, dördüncü, beşinci, altıncı, yedinci, sekizinci sık iğnem, dokuzuncu sık iğnem yine yuvamda. Bu şekilde tamamlıyorum. Şimdi üç kez anlattık. Şöyle göstereyim. Bunu tekrar edip duracağım. altı kez yapacağım. üç kere tekrarladık. üç kere daha bilmiyorum tekrarlamaya gerek var mı? Hızlı bir şekilde ben geri kalanını tamamlayayım. Çimenimize dönüşümüz nasıl oluyor alttaki çimene? üç tane daha yapıp o aşamaya getirip göstereceğim size. Ben altıncı yaprağını da yaptım arkadaşlar çiçeğimizin. Şimdi alt çimenden nasıl devam edeceğiz onu göstereceğim. Yine ilmeğimdeyim. En son yuvadan dokuzuncu sık iğneyi tutturmuştum. Burada bir kere doladım. Geldim trabzanıma, ikişer ikişer çıkıyorum. bir, iki, üç, dört. dört tane trabzan yaptık. Şimdi çiçeğimizin diğer kanadını tutturmak için yine bir kere doluyorum. Bir tığ, tığ battıda boşluk bıraktım. Diğer tığ battının altından girdim. bir, iki, iki çıktım. Burada iki tane zincir çektim, bıraktım. Geliyorum şuradaki sekiz tane sık iğneme. bir, iki, üçüncü sık iğneden girdim. Bıraktığım ipi tuttum. Bu şekilde üstüne bir kere doladım. Geldim yuvaya, ikişer ikişer çıktım. Bu şekilde bağlamış oldum arkadaşlar. İkinci trabzan, üçüncü, dördüncü trabzanım. Yine bir kere doladım. Tığ battıda bir boşluk bıraktım. İkinciden girdim. bir, iki, iki çıktım. Üzerine iki zincir çekip dört tane trabzanımı yapıp çimenimi sürdürüyorum. Aynen bu şekilde sekiz tane yapıyoruz. Bir tane çiçek yuvası yapıyoruz. Hemen nasıl yaptık göstereyim arkadaşlar. Bizim yaptığımız kısım şöyle. Şu beraber yaptığımız çiçeğimiz, ütülemeden önce çiçeğimizi şöyle çekip düzgün muntazam bir hale getiriyoruz. Ütüyü ondan sonra çiçeğimizin üzerine sürelim. Ee, benim daha önce yaptıklarım da burada. Benim daha önce yaptıklarımı ben ütülemiştim. Onlar biraz daha muntazam, daha düzgün duruyor. Ama anlattığım sayılarla yaparsanız sizinki de benimkiyle aynı olur. Hiç problem çıkmaz. Marul olmaz veya dar gelmez. Bu şekilde düzgün bir şekilde çıkartabilirsiniz modeli. Şimdiden yapacaklara kolaylıklar diliyorum. Güzel bir model oldu. Özellikle gösterişli olsun, ağır olsun diye düşünenler e, örnek mendillerinin kenarına bence eklesinler. Yakın plan fotoğraflarım da Instagram Oya Hanım hesabımda. Oradan beni takip edebilirsiniz. Şimdiden herkese kolay gelsin.